Merhaba sevgili dostlar. Portulacaria Afra Variegata. Bu bitkimi ben ilkbaharda, e, Mayıs ayında Bayındır Çiçek Festivali'nden almıştım. E, çok hoşumuza gitmişti. Eşim biliyorsunuz ki bu bonsailerle çok yakından ilgileniyor. Kendisi ilgileniyor bütün bitkilerle. Fakat bu türümüzde, e, pamuklu bitler gözlemledik. E, temizlemiştik bir kısmını fakat yine oluşmuş. İlaç kullanmamıştık. Şu anda ilaç kullanarak tekrar tedavisini yaptım. E, bu bitkimde mesela hiç pamukçuk ya da bit oluşmadı. Bu yaklaşık üç yıldan beri bizimle birlikte sürekli budayarak bu şekil aldı ve sürekli budayarak bitkimizin güzelleşmesini sağladık. E, gayet de güzel gelişiyor. Hiç de bitlenme olmadı. Çünkü sulamasına falan dikkat ettik. E, bunun hem ilaçlamasını yaptım hem saksısını değiştirdim. Şimdi ise budamasını yapacağız. Mecburen buduyorum çünkü yaprakları dökülmeye başladı, e, ve yaprak aralıkları çok, e, birbirlerine yakın olduğu için arada kalan bitlerin yumurtaları tekrardan canlanmış demek ki. Bunları tekrardan ben ilaçladım fakat, e, bir kez daha ilaçlayacağım ve kestiğim dalların, e, daha sağlıklı ve daha temiz bir şekilde ayrı bir saksıya dikimini gerçekleştireceğim. Budadığımız yerlerden tabii ki, e, yeni sürgünler verecektir. Portulacaria afra, e, yeşim ağacı veya, e, halk arasında para ağacı diye de biliniyor. Bu bitkimiz ne kadar çok budanırsa o kadar daha güzel sürgünler verir ve ne kadar çok budanırsa o kadar güzel ağaç formunu alır. Ee, her iki, e, yılda bir toprağını değiştirerek kök budaması yaparak da bonsai formunu almasını sağlayabiliriz. Bonsai'ye meraklı, e, kişiler için aslında, e, tavsiye edilen en sağlıklı, en güzel türlerden bir tanesi. Hem yeni başladığımızda hayal kırıklığı yaşamamak için, e, eğer ki iki sene, üç sene bu bitkinin üzerinde çalışırsak, e, çok güzel form almasını sağlayabiliriz. Harika türlerden bir tanesi. Böyle oldu budadıktan sonra budadığımız yerlerden gelişim mevsiminde ilkbahardan itibaren yaz sonuna kadar, sonbahara kadar bitkimiz buralardan dallar verecektir. Tabii ki bunu sizlerle birlikte tekrar paylaşacağım zaman içerisinde. Böyle oldu. Bu bitkilerim bunlar zaten şu anda ilaçlandı, e, kurudu. Temizleyeceğim fırçayla ve yeni yerine dikimlerini gerçekleştireceğim. Bakın şu aralarda var hafif hafif. Onlar tabii şu anda hep kuru olan, e, bitler, böcekler. Sevmiyoruz hiç onları tabii ki. Onları fırçalayıp yeni yerine dikeceğim. Evet. Bu şekilde kuru toprağa dikiyorum.
Ve bitkimi on beş gün hatta yirmi gün, şu anda havalar serinlemeye başladığı için yirmi gün boyunca kesinlikle su vermeyeceğim. Eğer ki bu aşamada sulama yaparsak bitkimiz, e, köklenmeme ihtimali çok yüksek. Kestiğimiz çelikler çok kısa bir zamanda çürüyecektir, köklenmeyecektir ve, e, bitkimize yazık olacaktır. Ben mecburiyetten bu mevsimde budama yaptım bitlenmeden dolayı. Fakat bitkimizin çoğaltma ve çelik alma, e, mevsimi için en uygun mevsim ilkbahardır. İlkbahar yaz boyunca sonbahara kadar bitkimizin uzayan dallarından çelik alarak, e, çoğaltmasını yapabiliriz. Bu variegata olan türü çok güzel renkli bir tür. Diğer klasik türünü de göstereceğim biraz sonra. Onunla ilgili de konuşacağız. Bu diğer türüne göre çok daha yavaş büyüyor. Hepsini bir yere dikmemin sebebi bir yerde köklenecekler. Köklendikten sonra istediğimiz saksılarda bitkimizin, e, büyümesini devam ettirebiliriz. yirmi gün sonra, yaklaşık yirmi gün sonra hafif toprağı ıslatacağım. Kış boyunca da sulamasını devam edeceğiz. Fakat, fakat tabii ki kış mevsiminde bitkimizi aşırı suya boğmayacak şekilde sulayacağız. Zaten çok fazla sulanmaktan hoşlanmayan bir tür. Eğer çok fazla sulanırsa, toprak da sürekli nemli kalırsa bitlenmeler oluşabiliyor. Bu şekilde kök salmasını bekleyeceğiz. Diğer klasik türüne gelirsek, bu da bonsai formunda diğer türlerimiz. Bitkimizin budamasını hangi daldan uzamasını istiyorsak oradan rahatlıkla budayabiliriz. Tamamen hayal gücümüze bağlı bir durum. E, hayal gücümüz ne kadar genişse bitkimiz o kadar güzel olur. Vaktiniz, e, varsa eğer ve seviyorsanız bonsai yapmayı, tabii ki bunlarla uğraşarak, e, değişik şekiller verilebilir. Bitkimiz ne kadar çok güneş görürse aslında yeni gelen sürgünlerin dalları kızıllaşıyor. Ee, daha önce bir tane videomuz vardı ilkbaharda çektiğim. Orada da, e, daha geniş detaylı bir şekilde anlattık. E, bakımı ile ilgili bilgiler paylaştık. Onu da linkini paylaşıyorum açıklamaya. Oradan izleyebilirsiniz. Tekrar hatırlamak isteyenler için de o linki koyacağım. Gördüğünüz gibi dallar bu şekilde. Eğer ki bitkimiz büyümüyorsa mutlaka köklerinde sorun vardır. E, toprak karışımında sorun vardır. E, onu, e, kontrol ederek bitkimizin büyümesini sağlayabiliriz. Bitkimiz sadece kış mevsiminde, e, yavaşlıyor büyümesi. Tabii ki kış mevsiminde de büyümeye devam ediyor fakat en aktif gelişim mevsimi ilkbahardan itibaren başlıyor. Ve yaz boyunca uzun uzun sürgünler çıkarıyor. O sürgünler de uzadıkça onları kesebiliriz. Kestiğimiz yerden de Tekrar sürgünler çıkarıyor. Kesilen yere herhangi bir şey sürmeye hiç gerek yok. Zaten sürülmesini de önermiyoruz. Ee, çok daha güzel sürgünler çıkararak bitkimizin gelişimini sağlayabiliriz. Ben yabancı sitelerde bu bitkiyle ilgili çok güzel formlarda büyüyen, e, bonsailer görüyorum. Korkmadan budamak yapma, budama yapmak gerekiyor. Eşim bu konuda, e, biraz çekingen davranıyor. Fakat, e, bana kalsa çok daha farklı yerlerden budama yapabilirim. Eğer gövde kalınsa budadığımız yerde biraz daha geç sürgünler verir. Fakat mutlaka oradan sürgünler çıkartabiliyor. Telleme için çok uygun bir bitki değil. Telleme aşamasında nazik olan dalları kırılma ihtimali çok yüksek. Yapraklara da zarar verilebilir. Tellense bile gevşek teller kullanarak çok fazla üzerinde tutmayacak şekilde, e, telleme olayı çok da, e, önemli değil. Budamak yeterli ve, e, akıllıca uygun yerlerden budamak yeterli. İki senede bir saksı değişimi yeterli olabiliyor. Saksı değişimi esnasında da köklerini budayarak gövdenin kalınlaşmasını sağlayabiliyoruz. Bitki çok fazla sulanmaktan hoşlanmıyor demiştik. Eğer çok fazla sulanma olursa hem köklere zarar verebiliriz hem de bitkinin yaprakları sarararak dökülebilir. Bize eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Şimdilik sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın. Yorumlarda buluşmak dileğiyle.